Günaydın. Sorunuzla ne kadar uyumlusunuz? Soru soruyoruz ya her gün. Sorununuzla uyumlu olduğunuzda onu alıp kabul etmeye gönüllüsünüzdür. Gün içinde kaç kez kendinize yalan <laughs> söylüyorsunuz? Siz bir şey için sorduğunuzda gerçekten onu alıp kabul etmeye gönüllü müsünüz? Olmasını arzu ettiğiniz şeyi soruyorsunuz ya, onu alıp kabul etmeye gönüllü müsünüz? Onu gerçekleştirmek için hangi eyleme geçiyorsunuz? Bu arada çiçeklerimden <laughs> demleyin. Hadi proses gelsin. Eğer onu alıp kabul etmeye gönüllü olmadığınızı keşfederseniz sorun. Burada hangi engeller var? Ve hepsini yıkıp yaratımını iptal edin. Engelleri yaratan kaç tane çılgın bakış açınız var ki eğer onları fark ederek kabul etseydiniz onların erimelerini sağlardı. Böylece alıp kabul etmenizi katlayarak arttırırdınız. Bununla ilgili her şeyi gozilyon kez yıkıp iptal eder misiniz? Evet. POC and POD. Evet. Hadi bakalım bir ev oyunu geliyor size. <laughs> Sorduğunuz ortaya çıkan en az 3-4 şey yazın ve sonra onunla kalın. Ona şükran duyun. Ardından sorduğunuz, ortaya çıkmasına gönüllü olmadığınız şey nedir? O ne? <laughs> Gönüllü değilsin. Onun ortaya çıkmasına izin vermenin avantajına adım at. O enerjiyi fark et, algıla. İzin verdim ve o ortaya çıktı. Onun ortaya çıkmaması için hangi engelleri yarattın? Onların hepsini tek tek yıkıp yaratımı iptal eder misin? Bugün ona bak, olur mu? Başka ne ortaya çıkabilir? Eğer hiç sonuçlandırmanız olmasaydı ve hiçbir sonuç aramasaydınız hangi sihir ortaya çıkabilirdi? Sihrin ortaya çıkmasına izin verin. Sonra onu alıp kabul edin. Sorun ve alıp kabul edin. Bundan daha nasıl olur? Show me the magic. Haydi evren, bana sihri göster. Ne yapıyoruz? Sorumuzda uyumlu olmayı seçiyoruz.